Emperyalistten Filistin'e dost olmaz. Geçtiğimiz ay yaşanan bazı gelişmeler, emperyalizmin Filistin meselesine bakışına dair kafa karışıklığına neden oluyor. Eylül ayının sonlarında Birleşik Krallık, Kanada ve Avustralya ile birlikte ve Fransa, Filistin devletini tanıma kararı aldı. İsrail tarafından öfkeyle karşılanan bu gelişme, aslında Filistin halkının mücadelesine ya da topraklarına geri dönüş başta olmak üzere haklarını kazanmasına yönelik bir destek içermiyor. Tam tersine geçmişten bugüne emperyalizmin dayatmasıyla Filistin hareketinin gündemine sokulan sözde iki devletli çözüm, bölünmüş ve tamamen İsrail'e tabi kılınmış bir Filistin sözde devletini tanıma adı altında İsrail'in Siyonist projesine ilelebet meşruiyet sağlamayı amaçlamaktadır. Filistin devletinin tanınmasıyla ilgili Batı dünyasında tartışma yaratan mesele, A B D emperyalizmi ile Avrupa emperyalizmi arasında Batı Asya'daki egemenlik mücadelesinin bir uzantısı. A B D'nin İsrail ile kurduğu neredeyse organik ilişki, Trump'ın hamleleriyle daha da ileri taşınıyor. Netanyahu sadece Gazze'yi değil, Batı Şeria'yı da ilhak edeceğini söylüyor. Böyle bir durum, bin dokuz yüz doksanlardaki Oslo süreci sonrasında ortaya çıkan ve A B D'den ziyade Avrupalı emperyalistlerle daha iyi ilişki Böyle bir durum, bin dokuz yüz doksanlardaki Oslo süreci sonrasında ortaya çıkan ve A B D'den ziyade Avrupalı emperyalistlerle daha iyi Böyle bir durum, bin dokuz yüz doksanlardaki Oslo süreci sonrasında ortaya çıkan ve A B D'den ziyade Avrupalı emperyalistlerle daha iyi ilişkileri olan Filistin özerk yönetimini, dolayısıyla Avrupa'nın bölgedeki etki kanallarından birini tehdit ediyor. İngiltere ve Fransa da buna tepki veriyor. Olan biten bu. Trump'ın iş takipçileri. Trump'ın Filistin direnişine teslim ol çağrısını içeren planı için iş takipçiliği yapanların başında Türkiye'deki siyasi iktidar var. Trump'ın yirmi üç Eylül'de aralarında Erdoğan, Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamed Al Sani, Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed bin Selman ve Ürdün Kralı ikinci. Abdullah'ın da bulunduğu Arap ve Müslüman liderlerle Gazze üzerine yaptığı toplantı, Filistin halkına yapılacak teslim ol çağrısına bunların desteğini temin etmeyi amaçlıyordu. Öyle de oldu. Bu liderler Hamas'ı iknaya giriştiler. Sadece Filistinlilerin değil, tüm Batı Asya halklarının hamisi olma iddiasını taşıyan Erdoğan'ın bu görevi alması, böyle bir toplantıda Filistin halkının katili Trump'ın hemen sağına oturtulmuş olması anlamlı. İstibdat medyasınca bunun bir diplomatik başarı olarak pazarlanması ise tam bir çarpıtma.
otuz Eylül'de Erdoğan'ın çıkıp "Ben A B D Başkanı Donald Trump'ın Gazze'de kan akışını durdurmaya, ateşkes sağlamaya yönelik çabalarını ve liderliğini takdir ediyorum" demesi, bu savaşta istibdadın fiilen emperyalizm ve Siyonizmin yanında olduğunu gösterir. Çünkü Trump'ın planının içeriğinin Filistin halkının aleyhine, Siyonizmin lehine olmasının yanı sıra bir emrime bakar. Bu anlaşmayı kabul etmezseniz size cehennemi getireceğim. Çünkü Trump'ın planının içeriğinin Filistin halkının aleyhine, Siyonizmin lehine olmasının yanı sıra bir emrime bakar. Bu anlaşmayı kabul etmezseniz size cehennemi getireceğim. Hepiniz öleceksiniz tehdidiyle dayatıldığı unutulmamalıdır. Durum buyken Filistin'e destek eylemlerinde Erdoğan'ın ve istibdat rejiminin Siyonizmle işbirliği yaptığını haykıran insanların hem de tutuklu bir biçimde yargılanıyor olması ise istibdadın mızrağı çuvala sokmaya çalıştığını gösterir. Elbette buna izin vermeyeceğiz. İstibdadın yaldızını kazımaya devam edeceğiz. Sumud filosu direncin simgesi. Filistin halkının dostları da boş durmuyor ve yozlaşmış iktidarların tüm iş... Filistin halkının dostları da boş durmuyor ve yozlaşmış iktidarların tüm işbirlikçi politikalarına rağmen halkların bağrında Filistin davasına destek giderek artıyor. Geçtiğimiz Ağustos ve Eylül aylarında Filistin halkının tüm dünyadaki milyarlarca dostunun gözü kulağı, Gazze'deki Siyonist ablukayı delmek üzere İspanya, Tunus, İtalya ve Yunanistan'dan yola çıkan yaklaşık elli gemilik Sumud, Arapçada kararlılık, direnç filosundaydı. İsrail'in en başından yaptığı tehditler ve drone saldırıları ve olumsuz hava koşullarına rağmen Siyonist ablukayı delerek Gazze'ye yardım malzemesi ulaştırmaya çalışan filo mürettebatı iki Ekim'de İsrail ordusu tarafından durduruldu ve teknelerine ve yardım malzemelerine el kondu. Sumud'a yönelik Siyonist saldırı tüm dünyada eylemlerle protesto edildi. İtalya'da üç Ekim günü iki milyon kişinin katıldığı limanlar, yollar, lojistik hatlar, bazı kamu hizmetlerinin durdurulduğu büyük bir grev düzenlendi. Devrimci İşçi Partisi de İstanbul, İzmir ve Ankara'da eylemler yaptı. dört yüz elli kişinin bir kısmı derhal sınır dışı edilirken, bir kısmı bu haber hazırlanırken halen İsrail'in elinde tutsaktı. İsrail, Sumud rehinelerini bırakmak için "İsrail'e izinsiz girdim, deport edilmeyi kabul ediyorum" yazılı bir kağıt imzalatıyor. Biz İsrail'e değil Filistin'e geldik diyerek bu kağıdı imzalamayı reddedenler halen Siyonist zindanda rehine olarak tutulmakta.
Sumud'un ardından yeni bir filo daha İtalya'dan yola çıktı. Şimdi gözümüz kulağımız onda olacak. Filistin'deki soykırıma karşı emperyalizme ve İsrail'e karşı mücadele hem enternasyonalist dayanışmayı harlıyor, hem emekçi halkımıza emperyalistlerin gerçek yüzünü gösteriyor, hem de istibdat rejiminin yaldızını kazıyor. Nehirden denize Filistin özgür olana dek durmak yok. Hep beraber mücadeleye devam edeceğiz. Halk Gazze'li çocukların kanı var diyerek kola içmiyor. Erdoğan, Gazze'li çocukların kanını döken Boeing'den uçak alım anlaşması yapıyor. Dünyada ve Türkiye'de Filistin halkına Dünyada ve Türkiye'de Filistin halkı ile dayanışmanın önemli başlıklarından biri de Siyonist İsrail'i destekleyen, soykırıma ortak olan şirketlere ve onların ürünlerine yönelik boykot hareketleridir. Dünyada ve Türkiye'de Filistin halkı ile dayanışmanın önemli başlıklarından biri de Siyonist İsrail'i destekleyen, soykırıma ortak olan şirketlere ve onların ürünlerine yönelik boykot hareketidir. Boykot hareketi sadece mal ve hizmet boykotunu değil, yaptırım ve yatırımların geri çekilmesi, B D S hareketi taleplerini de içeriyor. Emekçi halk Filistin'e özgürlük, İsrail'e boykot diyor. Filistin'e destek için pek çok insan günlük hayatta sıklıkla tüketilen Coca-Cola ve Pepsi gibi içecekleri içmiyor. McDonald's, Burger King gibi fast food restoranlarına gitmiyor. Ariel, Persil gibi temizlik ürünü Ariel, Persil gibi temizlik ürünü satıcıları, Carrefour gibi marketler, H P ve Intel gibi teknoloji şirketi Ariel, Pepsi gibi temizlik ürünü satıcıları, Carrefour gibi marketler, H P ve Intel gibi teknoloji şirketleri de boykot listesinde yer alıyor. Popüler kahve zinciri Starbucks'ta boykotla adı geçen Popüler kahve zinciri Starbucks'ta boykotla adı en çok geçen şirketler arasında. Ayrıca akademik ve kültürel alanda da güçlü bir boykot hareketi var. Örneğin Türkiye'de üniversitelerin İsrail bağlantılı projeleri ve etkinlikleri iptal etmeleri için kampanyalar yürütülüyor. Ayrıca İsrail'de en çok yatırımları bulunan Zorlu Holding'e ait Zorlu P S M'deki konserlerini iptal eden müzik grupları da olmuştu.
Boeing sadece bir uçak şirketi değil, kanlı bir silah şirketidir. Boykot listesinin tepesindedir. Erdoğan İsrail'e karşı İslam dünyasını defalarca ticari yaptırım uygulamaya çağırdı. A K P sık sık İsrail'e karşı boykot çağrıları yapıyor. Ne var ki sözle eylem uyuşmuyor. Soykırımda kan döken silah ve teknoloji şirketleri boykot listesinde ve Erdoğan'ın A B D gezisinde iki yüz uçak için anlaşma yaptığı Boeing bu listenin en tepesinde. Boeing sanılanın aksine sadece yolcu uçağı üreten bir şirket değil. Bu şirket A B D'nin en önemli silah şirketlerinin başında geliyor. İsrail'in Gazze'yi hava bombardımanlarıyla dehşet kusan F on beş savaş uçaklarının, Apache taarruz helikopterlerinin üreticisi doğrudan Boeing şirketi. Ayrıca hastanelerin bombalanmasında ve en büyük sivil katliamlarının gerçekleştirilmesinde kullanılan Ayrıca hastanelerin bombalanmasında ve en büyük sivil katliamlarının gerçekleştirilmesinde kullanılan sığınak delici M K seksen dört bombalarının Ayrıca hastanelerin bombalanmasında ve en büyük sivil katliamlarının gerçekleştirilmesinde kullanılan sığınak delici M K seksen dört bombalarının J D A M isimli güdüm kitleri de Ayrıca hastanelerin bombalanmasında ve en büyük sivil katliamlarının gerçekleştirilmesinde kullanılan sığınak delici M K seksen dört bombalarının J D A M isimli güdüm kitleri de yine Boeing tarafından üretiliyor. Tüm bu özellikler dolayısıyla Filistinliler Boeing şirketini boykot listesinin en tepesine taşımaktadır. Boykot edilen bir bardak kahve dahi değerli. Kanlı Boeing şirketinden kırk milyar dolarlık alım anlaşması derhal iptal edilmeli. Devrimci İşçi Partisi ve birçok kurum B D S hareketini destekliyor. Aktif olarak Siyonizmin katliamlarına destek veren şirketlere karşı boykot çağrısı yapıyoruz. Boykot edilen tek bir bardak kahveyi dahi değerli ve anlamlı görüyoruz. Ancak aynı duyarlılıkla kanlı Boeing şirketinden kırk milyar dolar Ancak aynı duyarlılıkla kanlı Boeing şirketinden kırk milyar dolarların konuşulduğu uçak alımı yapılmasını da reddediyoruz.
Gazze'de mütakere planına da, Siyonizmle işbirliğine de hayır. yirmi dokuz Eylül günü Amerikan emperyalizminin başı faşist Donald Trump ve soykırım suçlusu baş Siyonist Benjamin Netanyahu Beyaz Saray'da ortak bir açıklama yaparak Gazze için sözüm ona barış planlarını dünyaya duyurdular. Emperyalist ve Siyonist küstahlığın nadide bir örneği olan bu yirmi maddelik plan, Filistin direniş örgütlerinden Hamas'a doğrudan teslim olmayı ve silah bırakmayı dayatırken, İsrail'in Gazze'den çekilmesini bile her biri aksamaya ve ertelenmeye açık bir dizi adımla aşamalı bir süreç olarak öngörüyor. Hamas, seçimle iş başına geldiği Gazze'de hiçbir siyasi rol üstlenmemeyi, sadece emperyalistler ve Siyonistler böyle uygun gördü diye kabul etmek zorunda bırakılırken, Siyonist İsrail sadece Gazze'yi ilhak etmeyeceğini açıklıyor ve Batı Şeria'yı ilhak ve Batı Şeria'yı ilhak hakkını dahi elde tutuyor. Dahası en sınırlı şekliyle Gazze ve Batı Şeria'da bir Filistin devletinin kurulması dahi bu planla hemen hemen imkansızlaşıyor. Nitekim barış Nitekim basın açıklaması sırasında Donald Trump'ın Netanyahu'nun Filistin devletine kesinlikle karşı olduğunu belirtmesi de planın amaçlarını açıkça ortaya koyuyor. Plan metninde bir Filistin devleti yalnızca ve yalnızca Filistinlilerin özlemi olarak tanınıyor. Ne lütuf! Planda belki tek gerçek taviz olarak Filistin direnişinin elinde bulunan İsraillilerin serbest bırakılmasına karşılık müebbet cezası almış iki yüz elli Filistinli tutsak ve yedi Ekim'den bu yana tutsak edilen bin yedi yüz Filistinlinin serbest bırakılması öngörülüyor. Bunun dışında İsrail'in vaat ettiği tek şey sürmekte olan soykırımda frene basmak, dahası Gazze'den İsrailli işgalciler tedrici olarak çekilirken Müslüman nüfuslu ülkelerin asker vereceği bir uluslararası güvenlik gücü, İsrail'in pis işini Gazze'de sürdürmek ve Gazze'yi işgal altında tutmakla görevlendiriliyor. Kurulacak yeni gücün adı bile uğursuz. İşgalci İsrail ordusu için İngilizce kullanılan kısaltmadan, yani I D F'den bir harfle ayrılarak İ S F adını alıyor. İşgalin askeri kısmını Müslüman nüfuslu ülkeler üstlenirken, süreci ise A B D ve Britanyalı emperyalistlerin başını çekeceği uluslararası bir kurulun yönetmesi planlanıyor. Başında da A B D emperyalizminin Irak işgalinde pis işlerini yapmakta uzman olduğu için kendi basınınca Fino köpeği lakabı takılan eski İngiliz Başbakanı Tony Blair olacak.
Bu süreçte Filistinlilerin üstleneceği tek rol, yayınlanan şemada da görüleceği üzere herhangi bir kudreti olmayan bir çeşit Filistinli polis gücünün, şu anda Batı Şeria'da olana benzer biçimde bu kurulun emrine girmesi. Yani tam olarak Birinci Dünya Savaşı sonrasında Britanya, Fransa ve İtalya'dan oluşan emperyalist üçlünün İstanbul'u işgal edip kendi temsilcilerinden oluşan bir kurulla yönetmesi ve Osmanlı polisini kendi emrine memur etmesi gibi, şimdi de emperyalistler arası bir kurul Gazze'yi yönetip Filistinlileri de kendine asker etmeye girişiyor. Bu dönem Türkiye tarihine Mütareke İstanbul'u olarak geçmiştir. Şimdi emperyalizm Mütareke Gazze'si oluşturma hedefindedir. Bu plan kabul edilse bile hayata geçirileceği şüphelidir. Hamas ve diğer direniş örgütleri silah bırakmayı kabul etse ve Batı Şeria'da işbirlikçiliğin en hain örneklerini vermiş olan Mahmud Abbas rejimi aynısını Gazze'de uygulamaya girişse dahi, bu plan kabul edilse bile hayata geçirileceği şüphelidir. Bu plan kabul edilse bile hayata geçirilebileceği şüphelidir. Hamas ve diğer direniş örgütleri silah bırakmayı kabul etse ve Batı Şeria'da işbirlikçiliğin en hain örneklerini vermiş olan Mahmud Abbas rejimi aynısını Gazze'de uygulamaya girişse dahi, emperyalistlerin ve Siyonistlerin Gazze'yi kontrol etmelerini sağlayacak güçte bir yerel işbirlikçiler ağını oluşturmaları kolay olmayacaktır. Unutulmasın, soykırım sürecinde direnişe karşı parlatmak için kendine yerel bir müttefik arayan Siyonizm, çok sayıda siyasi hareketin bulunduğu Gazze'de hiçbir hareketin saflarında aradığı işbirlikçileri bulamayıp, Yaser Ebu Şebab diye İsrail işgaline kadar uyuşturucu ticareti sebebiyle Gazze'de tutuklu bulunan bir çeteciyle işbirliği yapmak zorunda kalmıştı. İsrail'in askeri ve lojistik desteğine rağmen Ebu Şebab adlı bu güç Gazze'de ancak İsrail'in askeri ve lojistik desteğine rağmen Ebu Şebab adlı bu güç Gazze'de ancak birkaç ay etkinlik gösterebilip direniş örgütleriyle girdikleri birkaç silahlı çatışma sonrası etkisini yitirmişti. Gerçekten de yiğit Gazze halkının saflarından işbirlikçi hareketler çıkarmak Siyonizm ve müttefikleri için kolay olmayacaktır. Olur da yerel işbirlikçiler bulunsa dahi, Trotsky'nin Nazi işgalindeki Avrupa için kullandığı veciz ifadeye referans yapacak olursak, emperyalistler, Siyonistler ve işbirlikçileri her Gazze'linin başına bir asker dikemeyeceğine göre, direnişin bir şekilde yeniden doğmasına da engel olamayacaktır.
Siyonizm ve onun ağababası olan emperyalizm tam da bunu bildiği için planını uluslararası güvenlik gücü adıyla bazı Müslüman nüfuslu ülkelerdeki işbirliğine hazır rejimlerden destek almak üzere inşa ediyor. Daha plan açıklanır açıklanmaz, henüz Hamas'ın ve genel Daha plan açıklanır açıklanmaz, henüz Hamas'ın ve genel olarak direniş güçlerinin resmi cevabı dahi bilinmezken, Türkiye, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Mısır, Ürdün, Pakistan ve Endonezya'nın yangından mal kaçırırcasına Trump planına destek açıklaması yapması, emperyalizm, emperyalizmin ve Siyonizmin yardımına koşmaya hazır olanların da kimler olduğunu gösteriyor. Bu ülkelerden özellikle Pakistan ve Endonezya'nın asker gönderme konusunda başı çekeceği, diğer ülkelerin kimisinin maddi, kimisinin ise siyasi olarak sürece destek vereceği anlaşılıyor. Savaşın ve mücadelenin şartlarına bağlı olarak direniş örgütlerinin çok ağır şartları içeren bir anlaşmayı dahi kabul etmesi bazı durumlarda anlaşılabilir. Bazen zaman kazanmak, toparlanmak ya da halka nefes alacak alan sağlamak öncelik haline gelebilir. Yani tartıştığımız şey, yani tartıştığımız şey bu planın Hamas ve direniş güçleri tarafından kabul edilmesi ihtimaliyle ilgili değildir. Burada mesele daha direnişin cevabı bile gelmemişken emperyalizmle ve Siyonizmle eşgüdüm içinde direnişi siyasi olarak köşeye sıkıştırmak isteyen işbirlikçi rejim Burada mesele daha direnişin cevabı bile gelmemişken emperyalizmle ve Siyonizmle eşgüdüm içinde direnişi siyasi olarak köşeye sıkıştırmak isteyen işbirlikçi rejimlerin alçaklığıdır. Bundan bir asır önce o dönemki başkenti olan İstanbul'a emperyalist ordular giren, şehrin polisinin onlara asker, Damat Ferit hükümetinin de işgalciye siper olduğunu görme zilletini yaşayan bu toprakların halkının bu projeye vereceği cevap bellidir. Suriye'de İsrail ile husumet değil, rekabet ilişkisi içinde olan Türkiye'nin uluslararası güvenlik gücüne asker vermesi pek mümkün gözükmüyor. Ancak sadece siyasi destek yoluyla da olsa Türkiye'yi mütakere Gazze'sini kurma yönündeki Trump planını ortak etmek gibi bir kara lekenin bu toprakların emekçi halkının alnına çalınmasına izin veremeyiz. Gazze'nin düşmanları emekçi halkımızın da düşmanlarıdır. Bu planın işbirlikçiliği görevine soyunma cüretini gösterenlerin emekçi halkımızdan buna uygun bir cevap alması da kaçınılmaz olacaktır. Gazze'de Trump planına hayır. Trump planına değil, Gazze'ye destek ol. Kahrolsun Amerikan emperyalizmi. Yıkılsın Siyonist İsrail devleti. Nehirden denize özgür Filistin.
Ablukaya ve soykırıma direnen Filistin halkı için yola çıkan Sumud filosu ile dayanışmak için sokaklardaydık. Bu yılın Temmuz ayında hazırlıklarına başlanan ve kırk dörtten fazla ülkeden yüzlerce Filistin dostunun bulunduğu küresel Sumud filosu, Siyonist İsrail'in Filistin halkına yönelik soykırımını gerçekleştirmek amacıyla kurduğu ablukayı yıkmak için otuz bir Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde yola çıktı. Direnen Gazze halkının mücadelesini büyütmek, intifada ateşini kuşananların iradesini selamlamak için yola çıkan filo, Akdeniz'in birçok şehrinden katılan konvoylarla gitgide büyüdü ve henüz Doğu Akdeniz'e varmadan birçok saldırıyla karşılaştı. Siyonistlerce dokuz Eylül'de Tunus'ta filoya iki ayrı drone saldırısı düzenlendi. Girit'e doğru seyretmekteyken de yirmi dört Eylül gecesi filoya yine bir drone saldırısı yapıldı. Emperyalizme ve Siyonizme karşı Filistin dostlarının ve Devrimci İşçi Partisi'nin bileşeni olduğu Filistin Eylem Komitesi, Gazze halkına umut olmak için yola çıkan filoyu selamlamak üzere on dokuz Eylül günü Taksim Tünel'de toplanarak Şişhane Meydanı'na bir yürüyüş gerçekleştirdi. İstanbul'un sokaklarında "Yıkılsın Siyonist İsrail Devleti, Nehirden Denize Özgür Filistin" ve "Sumud Filosu onurumuzdur" sloganları yankılandı ve Türkiye emekçi halkına Filistin halkının soykırıma karşı mücadelesini büyütmek ve Sumud filosunun yanında durmak için harekete geçme çağrısı yapıldı. bir Ekim akşamı filo Gazze'ye oldukça yaklaşmış, ancak daha Gazze'nin karasularına bile girmemişken korsan İsrail Devleti uluslararası sularda Sumud'a saldırdı. Neredeyse hep emperyalistlerin yanında olan uluslararası hukukun ilkelerini dahi ihlal ederek gemileri ele geçirdi ve mürettebatı alıkoydu. Dünyanın dört bir yanından on binlerce Filistin dostu, Sumud filosunu savunmak ve İsrail'in korsanlığına karşı kendi ülkelerinin İsrail'e tam boykot uygulaması talebini haykırmak için aynı gün sokaklara döküldü. İtalya'nın en büyük işçi sendikası konfederasyonlarından İtalyan Genel İşçi Konfederasyonu, üç Ekim Cuma günü Sumud gönüllülerini desteklemek için greve çıktı. Türkiye'de de Filistin Eylem Komitesi iki Ekim akşamı Levent metro durağında buluşarak menfur İsrail Konsolosluğu önüne bir yürüyüş düzenledi. Eyleme katılan tüm Filistin dostları, İsrail'e karşı hamasetten başka bir şey üretmeyen istibdat rejimine limanların kapatılması, tüm ilişkilerin kesilmesi ve İsrail'e tam ambargo düzenlenmesi taleplerini hep bir ağızdan haykırdı.
Sadece İstanbul'da da değil, İzmir ve Ankara'da da dayanışma eylemleri düzenlendi. İzmir'de Türkan Saylan Kültür Merkezi'nin önünde Filistin dostu emekçi halk ve sosyalist örgütler toplanarak İsrail'in haydutluğuna karşı Sumud filosunun sesi oldular. Ankara'da emek ve demokrasi güçlerinin çağrısıyla Yüksel Caddesi'nde Filistin dostları aynı gün toplandı. İstibdat rejiminin kolluk kuvvetleri Güven Park'a yürüyüşe izin vermeyerek Filistin halkının değil, soykırımcıların yanında olduğunu bir kez daha gösterdi. İlerleyen dakikalarda da Filistin dostlarına yönelik polis saldırısı ve gözaltı işlemi yapıldı. İlerleyen dakikalarda da Filistin dostlarına yönelik polis saldırısı ve gözaltı işlemi yaptı.